Amerikan Basketbol Ligi, N B A, playofflarında Miami Heat'i yüz yirmi yüz üç yenen Milwaukee Bucks, Doğu Konferansı ilk tur serisini dört sıfır kazandı. N B A playofflarına dört maçla devam edildi. Geçen yıl lider bitirdiği normal sezon sonrası konferans yarı finalinde Heat'e dört bir yenilerek playoff'lara veda eden Bucks, intikamını aldı. Rakip sahada Heat'i serinin dördüncü karşılaşmasında da mağlup eden Bucks, bu sezon konferans yarı finaline yükselen ilk takım oldu. Bucks'ı galibiyete, yirmi sayı, on beş asist, on iki reboundla triple-double'a imza atan geçen yılın N B A finalisti Heat'te ise Bam Adebayo yirmi sayı, on dört ribaunt, Jimmy Butler on iki sayı, on ribaunt, on asist ve Kendrick Nunn on sekiz sayı ile oynadı. Doğu Konferansı'ndaki bir diğer ilk tur eşleşmesinde Philadelphia yetmiş altı ers, Washington Wizards'ı deplasmanda yüz otuz iki yüz üç yenerek seride üç ila sıfır öne geçti. yetmiş altı ers'ın All-Star pivotu Joel Embiid, otuz altı sayı, sekiz ribaunt, üç top çalmayla sahanın en etkili ismi oldu. Tobias Harris yirmi sayı, on üç ribaunt, beş asistlik katkıda bulundu. Kenardan oyuna giren Furkan Korkmaz da üç sayı kaydetti. Wizards'ta Russell Westbrook'un yirmi altı sayı, on iki ribaunt, on asist ve Bradley Beal'ın yirmi beş sayı, altı reboundluk performansı mağlubiyeti önleyemedi. Miami Heat Milwaukee Bucks, yüz üç ila yüz yirmi, sıfır ila dört, Washington Wizards Philadelphia yetmiş altı ers, yüz üç ila yüz otuz iki, sıfır ila üç, Portland Trail Blazers Denver Nuggets, yüz on beş ila doksan beş, iki ila iki, Memphis Grizzlies Utah Jazz, yüz on bir ila yüz yirmi bir, bir ila iki.